Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için beklediğiniz o muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, seve seve izlediğiniz Hanker çiftinin birbirine yakışan görüntüleri ve Kerem Bürsin'in sevdikleri arkadaşlarıyla beraber birlikte muhteşem kareleri geldi ki sizler için paylaşmaktayız. Paylaşımlarımız birbirinin ardınca geliyor ve sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, daha da güzel paylaşımlar yapacağız ki hayran kalacaksınız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen mükemmel görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü sizler için olağanüstü görüntülerimiz daha olacak ki seve seve izleyeceksiniz. Hanker çiftinin birliktelik ve beraberlik görüntüleri yine akılları baştan almayı başaracak.